La.
Oldu mu?
Evet.
Ee, herkese merhaba. Bugün arkadaşlar çok güzel bir yere geldik. Akasya Durağı dizisinin çekim yerine geldik. Biliyorsunuz dizi beş yıl önce bitti ama biz yine şey yerine geldik. Ee, bir çekim yerine. Sağ olsun bizi buraya teyzem getirdi. Ee, şimdi size kuzenlerimle Akasya Durağı'nı göstereceğiz. İstersen şuradan bir başla. Göster durağı.
Tamam.
Şöyle çek.
Öyle.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Efe abi ben de çardağa da gidelim.
Evet tamam. Ee, şimdi arkadaşlar Akasya Durağı'nın oturdukları çardağa gidelim.
Evet arkadaşlar, Akasya Durağı'nın meşhur çardağına doğru gidiyoruz.
Buradan. Aynen öyle.
Evet, gidiyoruz.
Buyurun bakın.
Geldik.
Arkadaşlar ben buraya çekim yerine gittiğimde bu Akasya Durağı hem e,
Geldik arkadaşlar. Evet, Akasya Durağı'nın meşhur çardağına geldik arkadaşlar.
meşhur çardağı buyurun burası. Ee, isterseniz size Sinan'dan bir replik yapmak çok istiyorum ben. Şöyle bir çekin bakayım. <clears throat> Hatta arkadaşlar ben yanımda tespih de taşırım.
Çekiyorum hacı.
Dur bir dakika dur dur sen onu çek de. Ben şey...
Evet, şimdi arkadaşımız size Sinan'ın repliğini yapacak.
<clears throat>
Kuzenimiz. Bekliyoruz.
Bir saniye arkadaşlar şimdi hazırlanayım ama değil mi? İyi günler Akasya Durağı ve onun çok değerli emekli şoför kardeşleri. İşte Sinan'ın efsane replikleri budur arkadaşlar. Arkadaşlar e, Akasya Durağı'nın Akasya Durağı'nın ufak bir yerini gösterdim size. E,